Minecraft dışında <laughs> parkur oynuyoruz arkadaşlar. Parkurun ilk bölümü galiba, hatırlarsam. Tam emin değilim kısacası. Şöyle de gideyim. Tek kişilik parkur. Normalde port server açmayı planlıyordum bugün. O kadar zor ki gençler, açamadım yani. Kusuruma bakmazsınız. Bir ara 14.0 gelirse orada açmayı planlıyorum bir tane. Herkes ama böyle build falan yapacak. Yani nasıl build yapacak? Build ne? Derseniz dur bir dakika. Allah'ım, oh be. Allah'ım bu ne? Allah'ım Allah'ım, tuzak, no tuzak. No tuzak. No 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 no. Abi bu ne? Yemek yok mu? Eşya yok mu? Bu ne? Yanıyorum. Za zorluk yok. Za za. Ok ya yok. Aa, yerde ok ya yok. Neyse, ne diyor? You are lucky surprise diyor. Ben bunları atlayacağım tabii ki de. Ne doğuyorsunuz lan oradan? Keko keko bakıyorlar bir de ya. Şunlara bak ya. İçeride de ses. Aa! Bu ne? Neresi çocuklar? Neresi çocuklar bu adamlar? Bak iyi izleyin. Hop. Lan bu ne? Çaktırmayın, şarjım da bitiyor. Aleti verir misin? Aman aletim öldü. Aman aletim öldü. Bismillah. Neyse, aldık bakalım. Oynayalım. Oh be, bu ne? Dur bir dakika gençler, kastırmasını önleyeceğim. YouTube'dan da SEO. Bakayım. Dosya falan vallahi deli gibi. Şu an deli gibi diyor. Abi bir de yağmur yağıyor serverda. Tam GG'yiz. Neyse. Aman şöyle. Tamam. Tabletim rootlu zaten. Sormuş. Abi bu ne? Rootlu mu değil mi diye ben de cevabını vereyim. Rootlu gençler, haberiniz olsun. Bu arada çok kastı için şarjı çıkarttım şimdi. Böyle bir delik yaptım. Hop. Hop. Tamam. Hop. Tamamdır. İyi. Yani geçemezim de bu bölümü yanıma arkadaş çağıracaktım. Tekrar mı desem ama bilmiyorum. Portföy uğraşacaktım. Ya, galiba dedim ben bunu. Falan işte böyle olaylar geçti. Level 2. Level 2. Şöyle geç. Böyle geç. Bura ne ya? Bura ne? Bura ne? Tuzak mı o tuzak? Of, bu ne ya? Cayır cayır. Dur bir zorlu açayım bir. Spam mı olacaksınız?
Bir dakika oğlum, canım az, durun ya. Sizin yapacağınız şey. Ha, tamam. Hop, gelsinler ya, bunlar kim? 2 dakika sonra öldürdüler. Abi ben geçemiyorum ben. Keşke MCP Master'la girseydim. Ben de çalışıyor da bilmiyorum. Ona sadece texture pack yüklemek için giriyorum da Block Launcher daha uygun diye biliyorum. O yüzden girmiyorum. Bilgilerinizi. Hop ama. Hop, artık buraya atlayacağız. Öğrendik burayı. Burada da tuzak var. Burada da bir tane var. Hop şöyle, tamam. Hızlı hızlı şöyle. Abi! Bu ne ya? Boss attı bana resmen. Lan! Hı. <laughs> Asla. Ay. Hiç gireceğim yok bak. Aslında olan. <laughs> Trollol. Lol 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 lol. Hadi be. Hadi be, bu ne? Hop. Tamam. Get lan. Da get low. Da get şerefsiz. Hop. Gençler, burayı geçmek benim işim diyeceğim ve sonra öleceğim. Tabii ki de öyle oluyor. Şöyle içeride de hayvan gibi öksürme sesleri var. Ne yapıyorsun? Ben busluyor burada. Sonra burada busladığı gibi beni de abi sokarım senin busuna he. Şerefsiz ya. Artık lav diye bir şey sevmiyorum ben. Hop. Lan bu ne ya? Ben de çakallık yapıyorum. Lan. Gençler sövmeyin bir dakika. Hop. Lan gençler sövmeyin. Gençler sövmeyin. Şöyle geçelim. Gençler sakın. Bir dakika. Sövmeyin, geliyor. Şöyle hop. Hayvan bir demeç yiyorum ya. Bu ne? Bekleyin oğlum siz. Lan burada merdiven yok muydu? Asla hile yapmayacağım. Hile yapmayacağım da ikide bir ölüyorum. Sinirlendirmeyin beni o zaman. Hile yapmam için beni sinirlendirmeyin lütfen arkadaşlar. Bak size. Bak bu map'i yapana söylüyorum. Ananı çok güzel yapmışsın ya. Bu map'i çok güzel yapmışsın gerçekten. Bayılmadım. Çünkü bayılacak halim yok. Depo video. Hop. Tamam. Şarjım 31'e gelirse full düşeceğim o zaman.
Anlaşılan o yani. Buradan çıkan sonuç. Hop. Aman. Aman. Aa! Yeter lan amına kodum server'ı. Aa, yeter yeter. Yeter. Hep ben düşüyorum ya. Biraz da siz düşün yeter. Beni düşünün artık. Bir de beni düşünün yani. Hep aynı yerlerden öküz gibi geçiyorum. Allah Allah. Aynı yerde 10 tane tur attım ya. Bu ne? Abi parkurda leş gibiyim ben. Leş. Baksanıza. Önceki videolarım da var bir de. Abi öyle böyle değil yani. Leşim ben ya. Bana parkur derseniz bu çıkar elimizden. Böylelikle beni parkurda da tanıyın. Bir daha parkur map'i çekmeyeceğim. <laughs> Ağlayacağım şimdi yani. O kadar sinir oldum ki aga. Millet tak tak tuk bize bak. Parkur kürdü. Sonra sanki bir yerden kaçıyorum, o kadar hızlı gidiyorum ki. Ağlayacağım yemin ederim. Abi düşüyordum baksanıza. Aha, diye ye demeç ye. Ye demeç. Peyda attım. Ye ye demecine sokam. Yok bu çocuk nasıl demeç yeriyor? Oh be. Oh. Şuraya da geldik. Lan bu su. Lan buz bu. Buz olduğunu bilmiyordum. Bak iyi öğrettin. Hop bu ne lan? Checkpoint var orada. Bu niye açılmıyor? Ben açıl. Neyse boş ver. Aman düşme. Sakın. Sakın. Oh be geldim. Çek çek. Lan yat. Bir tane alıyorum o zaman, hakkınızı helal edin. Bir tane daha alayım. Tamam hadi eyvallah. Gelmedi ama olsun. Abi burada zor biraz. Zıplama mı? Lütfen zıplama diyor. Nasıl zıplayamam? Aman bu ne? Oh. Hayır ya. Bu ne? Checkpoint niye çekmedi bu? Neyse bir daha gelirim ben oraya da. Abi şu an ellerimi kırdım. Şarjım 31. Tam 30'du. Düştüm ya, bu ne? Lan. Lan bu ne ya? Abi bu ne? Güzel ama kötü.
Hop. Yeter lan. Abi bu ne? Demeç ama düşüyor şimdi, hayvan gibi kasmaya başladı. Amacı neydi ki, lanet olsun. Amacı the game. The game. Lan bu ne? Yeme şu demeci artık, yeter ya, yeter yeter, bu ne? Sokacağım demecinize sizin. Allah Allah. Sabahtan beri 40 tane demeç yedin lan. Ben oynamıyorum ya. Aha akşam oldu. Aha. Aha this man shit. Aha. Ha, şimdi bakın iyi izleyin. Ne kadar pro oynayacağım şimdi bakın. Bakın bakın ne kadar pro oynayacağım şimdi, bakın iyi izleyin. 2 dakika sonra öldüm ya. Zaten video uzun olmasın da uzun oldu. Aman. Bak nasıl yakıyorsun? Aa yakmadı. One, two. Oha. Abi zombiler spam ediyor burada. Hadi lan oradan çık git manyak. Zombilere bak. Şerefsizler. Lucky demiş bir de, sürpriz zombi ne lan? Beni burada öldüreceğiniz mi? Zaten ben burayı zor geçiyorum. Oynamıyorum ben ya. Oynamıyorum ben, gerçekten oynamıyorum. Parkurunu bu ayem. Tamam, ben bunu anladım. Buradan bunu anlayan ben. Hiç yani yaratıcılık moduna almayacağım. Çünkü parkurunu buyum. Şöyle merdivenlerden çıkmayacağım. Şöyle. Ve de artık geçmek zorundayım yani, yeter. Yan yan yan, anan yansın. Al al al, ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu? Al yeter lan. Oyna. Hepinize teşekkür ederim. Yorum merak etmeyin. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.